Sahte evraktan cezaevine gönderilen orkestra ekibi, Bülent Ersoy'a öfke kustu. Konser için gittikleri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde sahte P C R testi verdikleri için tutuklanan Bülent Ersoy'un orkestra ekibi, bir ay hapis cezasına çarptırıldı. Divan'ın, onları kurtarmak için servetimi harcayacağım, dediği ekibi, sanatçıyı suçlayarak, hayatımızı mahvettin. Bunun ahı çıkacak diyerek öfke kustu. Konser için K K T C'ye giden Bülent Ersoy'un yirmi bir kişilik orkestrası, koronavirüs ile ilgili düzenlenen belgelerinin sahte çıkması nedeniyle geçtiğimiz ay kaldıkları otelde gözetim altına alınmıştı. Sahte P C R testi yapmaktan yargılanan müzisyen ekibi, tutuklanarak cezaevine gönderildi. Bülent Ersoy bizi işimizden etti. Bir ay hapis cezasına çarptırılan ekip polis eşliğinde elleri kelepçeli şekilde götürülürken objektiflere takıldı. Başına gelen durumdan Bülent Ersoy'u suçlayan bir orkestra üyesi, Bülent Ersoy utanmadan bir de, servetimi harcayacağım, diyor. Herkesi işinden gücünden etti. Devlet memurluğundan etti. Biz sahte bir şey almadık, evrak olduğunu dahi bilmiyoruz. Bize sadece, bu evraklarla içeri gireceksiniz, dediler. Biz ne yaptıklarını nereden bilelim, dedi. Ekibin bir diğer üyesi ise, bu kadar aileyi perişan ettiniz. Bunun ahı çıkacak. yirmi bir kişinin hayatıyla oynadınız. Bize resmen düşman muamelesi yapıyorlar, ifadelerini kullandı. Ekibinin tutuklanmasının ardından Instagram hesabından yazılı bir açıklama yapan Bülent Ersoy, elimin erdiği gücümün yettiğince arkadaşlarımın hep yanlarında oldum ve olacağım da. Türkiye'nin en iyi en büyük avukatlarını görevlendirdim. O adı geçen otelin genel müdürü Sayın Süleyman Beyefendi, o hastanenin doktoru ve o koskoca hastanenin yargılanmaları için gereken hukuki savaşı tüm servetim pahasına vereceğim. Ayrıca bu savaşım sadece Türkiye hudutları ve K K T C hudutlar içerisinde kalmayacak. Avrupa İnsan Hakları Yüce Mahkemelerinde de bu hakkımı ve haklarımızı da son nefesime kadar mücadelesini vereceğim, ifadelerini kullanmıştı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.